Evren öylesine büyük ki bu ucu bucağı olmayan ihtimaller okyanusunda akla hayale gelmeyen özelliklere sahip gezegenleri bulmak da haliyle normal bir durum olarak karşılanıyor. Evrende bulunan en tuhaf, sıra dışı, en ilginç ve bir o kadar da korkunç gezegenler var. Algımızın çok ötesinde geleneksel fizik kurallarına meydan okuyan, büyüleyici ve ürkütücü özellikleriyle evrenin en ilginç gezegenlerinden oluşan güzel bir liste hazırladım sizler için. İyi seyirler. Dünyanın ikizi Kepler dört yüz otuz sekiz b. Dünyadan birazcık daha büyük olan bu gezegen, Samanyolu galaksisinde yaşama elverişli olan binlerce gezegenden birisi. Fakat ortalama sıcaklığı ve diğer özellikleriyle birlikte Dünya'ya yüzde doksan benzerlik gösterdiği için onu bu listenin en başındaki gezegenlerden biri yapıyor. Tabii ki en büyük sorun gezegene olan uzaklık. Yaklaşık dört yüz yetmiş üç ışık yılı uzaklıkta olan bu gezegene günümüzde gitmek imkansız. Böyle gezegenlere gitmek veya keşif yapmak için teknolojinin çok fazla gelişmiş ve farklı boyutlara ulaşmış olması gerekiyor. Süper kütleli gezegen Gliese altı yüz altmış yedi. Gliese altı yüz altmış yedi c yıldızının yörüngesinde dönmektedir. Gliese altı yüz yetmiş yedi c üçlü yıldız sistemindeki üç yıldızdan biridir. Bu gezegen Dünya'dan altı kat daha büyük kütleye sahiptir. Ayrıca Güneş ve Dünya'yı ayıran mesafenin sadece bir bölü yirmisi kadar mesafede düşük kütleli bir yıldızın yörüngesinde dönerken bulundu. Kendinizi bu kayalık dünya üzerinde yürümeye çalışırken hayal edin. Evrende bilinen en karanlık gezegen TrES iki b. Bu gezegen yirmi bir Ağustos iki bin altıda Kepler uzay aracı tarafından tespit edilmiştir. Jüpiter boyutlarında olan gezegen, evrendeki en karanlık gezegen olarak tanımlanan TrES iki b gezegeni, kömürden daha karadır. Bu gezegen kendi yıldızından aldığı ışığın yüzde birinden daha azını yansıtır. Bu gezegen yaklaşık dört nokta sekiz milyon kilometrelik bir mesafede yıldızının yörüngesinde döner. Yani Merkür'ün Güneşimize en yakın olduğu mesafeden dokuz kat daha yakın. Sonuç olarak dokuz yüz seksen santigrat derecelik bir sıcaklığa sahiptir. Ancak ışığı geri vermeyi reddediyor. Peki neden? Karanlık olmasının nedeni atmosferinden kaynaklanıyor. Atmosferinde bulunan gazlar ışığı emdiği için yansıtmıyor. Bu da gezegeni kapkaranlık bir gezegen yapıyor. Etrafında ışık kaynakları olmasına rağmen yüzeyi neredeyse zifiri karanlıktır. Bu da onu uzayın derinliklerindeki en ürkütücü yerlerden birisi yapıyor.
Plazma suyundan oluşan gezegen Gliese on iki on dört b. Gliese on iki on dört b olarak bilinen gezegen, Dünya ve Güneş sisteminin buz devleri Uranüs ve Neptün arasında bir yerde yer alan yabancı bir gezegendir. Ancak sadece buzdan oluşmuştur. Atmosferi zengin bir su örtüsüyle kaplıdır. Umut verici gibi duruyor değil mi? İlk bakışta belki. Bol suya sahip devasa bir gezegendir. Ancak bu gezegen suyun tuhaf bir plazma formunu içeriyor gibi görünüyor. Aşırı basınç ve ısı nedeniyle burada bulunan su süperkritik bir sıvıdır. Bu durum kritik noktanın üstünde bir sıcaklık ve basınçta belirgin bir sıvı ve gaz fazlalığı yoktur. Var olan herhangi bir madde olarak tanımlanmaktadır. H D yüz seksen dokuz yedi yüz yetmiş üç b. İlginç hava durumlarına şahit olunabilecek gezegenlerden birisi de bu gezegendir. Dışarıdan bakıldığında mavi olarak gözüken bu gezegen bu yönüyle dünyaya biraz benziyor. Fakat mavi renginin nedeni ise çok farklı korkunç bir sebebi var. Gezegendeki cam yağmurları. Tüm atmosferi silikat parçacıklarıyla dolu olan ve yüksek sıcaklığı nedeniyle bu partikülleri cama dönüştüren gezegen, her noktasında esen aşırı hızlı rüzgarları da hesaba katınca cam parçacıklarının oradan oraya ölümcül bir şekilde uçuştuğu bir yer haline geliyor. Muazzam bir sıcaklığa sahip olan bu gezegenin üzerindeki cehennem ortamını bir düşünün. Bu gezegene gitmek bir iki saniye içinde paramparça olarak ölmek anlamına geliyor. Gliese beş yüz dört b İlk meydana geldiği dönemde sahip olduğu sıcaklıklardan ötürü bu gezegen oldukça etkileyici bir pembe renge sahip olmasıyla ünlü. Halkalı gezegen J on dört sıfır yedi b dünyamızdan yaklaşık dört yüz otuz dört ışık yılı uzaklıktaki bu gezegen oldukça genç bir gezegen. Sadece on altı milyon yaşında. iki bin on iki tarihinde keşfedilen bu gezegen ise halkaları ile meşhurdur. Evrenin belki de en büyüleyici gezegeni olan J on dört sıfır yedi b, Satürn'ün halkalarından tam iki yüz kat daha büyük olan halkalarıyla oldukça ihtişamlı bir şekilde varlığını sürdürüyor. Satürn bile muhteşem gözükürken bu gezegenin nasıl göründüğünün hayalini sizlere bırakıyorum. Serseri gezegen P S O J üç yüz on sekiz beş yirmi iki. Evrenin en hüzünlü hikayelerinden birine sahip olan garip isimli bu gezegense bir yıldıza sahip değil. Serseri gezegen olarak tanımlandırılan dostumuz boyut olarak Güneş sistemimizdeki tüm gezegenlerin toplamından daha büyük. Kendisini diğer serseri gezegenlerden ayıransa bu kategorideki en genç gezegen olması. Yaşam döngüsünün bu kadar erken bir evresinde neden yıldızı tarafından uzaya savrulduysa şimdilik bilinmiyor.
Üç güneşli gezegen H D yüz seksen sekiz yedi yüz elli üç. Bu gezegen son derece nadir olarak görülen üç yıldız sistemlerinden birinde yer almasıyla ünlü. Gezegenin etrafında döndüğü ana yıldız başka bir yıldızın etkisi altındaki bir yörüngeye sahip. Üstelik etkisi altında olduğu yıldız da başka bir yıldız etrafında dönüyor. Özetle gökyüzüne bakınca bizim güneşimiz gibi üç yıldız birden görebiliyorsunuz. P S R B on altı yirmi altı b. Bu gezegenin özelliği ise on iki nokta yedi milyar yıllık yaşıyla evrendeki bilinen en yaşlı gezegen unvanının sahibi olması. İlk kez keşfedildiğinde bilim dünyası şoka uğradı. Zira o dönemlerde evrende gezegenlerin oluşmuş olmasının imkansız olduğuna dair teorilerin bu gezegenle birlikte yalanlanmış olması. Ancak hala nasıl oluştuğu anlaşılabilmiş değil. P S R J on yedi on dokuz on dört b. Bu gezegenin ilginç özelliği yıldızı etrafındaki yörüngesinin kısalığı. Bu kısa yörüngesi nedeniyle gezegendeki bir yıl bize göre yaklaşık iki saat sürüyor. Yani bu gezegende dünya zamanıyla bir yıl yaşadığınızda oraya göre tam dört bin yaşında oluyorsunuz. Bu da yetmezmiş gibi gezegenin yüzeyinin elmaslarla kaplı olduğu iddiaları da mevcut. Yanan buz gezegen Gliese dört yüz otuz altı b. otuz üç ışık yılı uzaklıktaki bu gezegen iki bin dört yılında keşfedilmiştir. Ortalama Neptün büyüklüğünde olan gezegenin ilginç yanı buzdan bir küre olmasına rağmen alevlerle kaplı olmasıdır. Gezegenin çekirdeği kaya ve demirden oluşmakta olup yüzey sıcaklığı ortalama dört yüz santigrat derecedir. Bu yüksek sıcaklığa rağmen kütle çekiminden kaynaklanan basıncın etkisiyle sular katılaşıp buz formunda bulunmaktadır. Bu sayede gezegenin yüzeyinde dört yüz santigrat derecede kaynar buz kütleleri bulunmaktadır. Rüzgar gezegen H D yüz seksen dokuz yedi yüz otuz üç b. altmış üç ışık yılı uzaklıkta olan bu gezegen iki bin beş yılında keşfedilmiştir. Jüpiter'den bile daha büyük bir çapa sahip olan bu gezegenin en önemli özelliği müthiş hızdaki rüzgarlara sahip olması. Bu bir tarafı daima kendi güneşine bakan, sıcaklığın dokuz yüz altmış altı santigrat dereceye ulaşabildiği kavurucu bir gaz gezegeni. Fakat güneş görmeyen yarısında sıcaklığın düşük olduğunu düşünmeyin. Orası da altı yüz seksen sekiz santigrat derece. Peki karanlık taraf nasıl oluyor da hala bu kadar sıcak kalabiliyor? Cevap, saniyede on kilometre yani ses hızının yaklaşık yirmi dokuz katına eşit son derece hızlı olan rüzgar. Muhtemelen saatte yirmi iki bin mile kadar çıkıyor. Referans vermek gerekirse dünyada kaydedilen en hızlı rüzgar bin dokuz yüz doksan dokuzda Oklahoma'da bir kasırga sırasında oldu ve bu sadece saatte dört yüz seksen dört kilometre hız bir uçurtma yapar ve böyle bir fırtınada kendinizi rüzgara bırakırsanız yalnızca bir iki saat içinde tüm dünyanın çevresini dolaşabilirsiniz.
Su gezegeni G J on iki on dört b. G J on iki on dört b bir okyanus gezegeni. Bu gezegen dünyadan defalarca büyük ve karşılaştırma yapmak gerekirse Pasifik Okyanusu bir su birikintisi gibi küçümseyecek kadar yüzeyinin yüzde yetmişi suyla kaplı olan dünyada bile su sadece toplam kütlenin on binde beşini oluşturuyor. G J on iki on dört b'de ise su kütlesinin gezegenin toplam kütlesinin yüzde onuna kadar varılabileceği düşünülüyor. Bu da gezegenin yüzlerce kilometre derinliğine kadar okyanuslarla kaplı olduğu anlamına geliyor. Bizim kendi okyanusumuz sadece on bir kilometre. Yani bizim okyanusumuzdan on kat daha derin olan bu gezegenin sularında ancak hayal edebileceğimiz bir vahşi doğa ve beraberindeki fantastik canavarlar var olabilir. Eğer geminizle yüzeye inerseniz orada neler gizleniyor olabileceğini kim bilir. Fakat bildiğimiz bir şey var, bu devasa kütleli okyanusun diplerinde yüzeyden kilometrelerce uzakta basınç o kadar fazla olacaktır ki dipteki su Ice yedi olarak bilinen egzotik bir buz türüne dönüşecektir. Elmas gezegen L beş Cancri E iki bin dört tarihinde keşfedilmiştir. Dünyadan kırk ışık yılı uzaklıkta olan gezegen, dünyanın yaklaşık iki katı büyüklüğündedir. Gezegenin en önemli özelliği tamamen elmastan oluşmasıdır. Yüzey sıcaklığının yaklaşık bin altı yüz santigrat derece olduğu tahmin edilmektedir. Çok hızlı döndüğü için bu gezegende bir yıl sadece on sekiz saat sürmektedir. İlk oluştuğu zamanlarda katmanlarında bolca karbon olduğu ve daha sonra bu karbonun elmasa dönüştüğü düşünülmektedir. Bilim adamları gezegen hakkında şunları söylemiştir. Baktığınızda kayalıklarla kaplı bir yüzey görüyorsunuz. Ancak kimyasal yapısı farklı, su ve granit yerine elmasla kaplı. Corot yedi b. Dünyada hava genellikle şiddetli ve öngörülemez. Ancak evrendeki diğer yerlere göre bu son derece uysal sayılabilir. Örnek olarak Corot yedi b'de yağmurlar bildiğiniz yağmurlar gibi değil. Nitekim gezegende kaya yağıyor. Üstelik bu da yetmezmiş gibi gezegende sıcaklıklar iki bin beş yüz dereceyi buluyor. Bu durum yıldızına çok yakın olmasının bir sonucu. Sıcak yarımkürede sıcaklık kayaları buharlaştırmak için yeterlidir ve suyun dünya üzerinde buharlaşıp bulut oluşturması gibi bu gezegende de kaya bulutları oluşur. Gözlerinizi kapatıp gökyüzüne bakarak bu muhteşem manzarayı hayal edin. Çünkü hemen ardından bu tuhaf kaya bulutları yüzeye sıvı, kaya veya magma olarak geri yağar. Fakat eğer gezegenin diğer yarısındaki soğuk atmosfere girerse magma sıklıkla yere düşmeden önce katılaşacaktır. Bu da sağanak bir kaya yağmuru olarak dönecektir. Tüm yüzeyinin volkanlarla, lavlarla ve kayalarla kaplı olduğu düşünülüyor. Bu da onu listemizdeki en tehlikeli gezegenlerden birisi yapıyor.
WASP on iki b. Işık hızıyla bin yüz yılda gidebileceğiniz WASP on iki b gezegeninin korkunç tarafı ise yıldızı tarafından yavaş yavaş parçalanıyor olması. Gezegen yıldızına o kadar yakın ki yıldızının uyguladığı çekim kuvvetinin büyüklüğü nedeniyle üst atmosferinden yılda iki yüz katrilyon madde kaybediyor. Bu nedenle gezegenin şekli bile yumurtaya benzer hale gelmiş durumda. Bu inanılmaz çekim kuvveti ve yüksek sıcaklık nedeniyle gezegenin barındırdığı karbonlar sayesinde devasa bir elmas madeni olabileceği düşünülüyor. Kepler on b, ışık hızıyla beş yüz altmış yılda gidebileceğiniz, deyim yerindeyse alevlerin içinde hissedeceğiniz kadar sıcak olan Kepler on b gezegeninde bir gün geçirdiğinizde bir yıl büyümüş oluyorsunuz. Tabii biyolojik olarak değil. Şöyle ki gezegen kendi etrafında yaklaşık bir günde dönerken yıldızı etrafında dönmesi de hemen hemen bir gün sürüyor. Gezegenin tüm yüzeyinin lavlarla kaplı olduğu düşünülüyor. Kepler on üç b. Kepler on üç b'nin üzerinde yürümeyi bir fırının içinde yürümeye benzetebilirsiniz. Nitekim gezegenin yüzey sıcaklığı neredeyse üç bin santigrat dereceleri buluyor. Dolayısıyla üzerinde katı bir alan da kalmıyor. Yani yürümek de pek mümkün değil aslına bakılırsa. Gezegenin tüm katmanları gazlardan oluşuyor. Bugüne kadar keşfedilen en sıcak gezegenlerden biri kendisi. Jüpiter'in bile en sıcak bölgelerinin yedi yüz yirmi beş santigrat derece olduğunu düşünürseniz olayı daha iyi kavrayabilirsiniz.